Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Kral Oyuncu. Bugün sizlerle beraber Tuğçe ile ilk defa bilgisayardan Minecraft oynuyoruz. Hoş geldin Tuğçe.
Hoş bulduk.
Bağırarak konuş.
Arkadaşlar, burada ben biz size söz vermiştik. Bilgisayardan video gelecek demiştik ikimiz de.
Evet arkadaşlar, bu arada biz biraz geliştik ama kusura bakmayın. Şimdi size evimizi tanıtacağız. Evimiz kapalı değil arkadaşlar. Buradan görüyoruz. üç bölüme ayrılıyor. Buradan şöyle evle, bir tane eve gidiyoruz ve bu oradan da tarlaya geçiş yapabiliyoruz. Ee, Tuğçe sen beni takip etme, git bir şeyler yap. Burada kürsümüz var, çanlarımız var. Burada evimiz işte, tam evimiz. Bu arada bunları şey koyduk. Böyle şey var. Şimdi unuttum. Çatı çatı.
Çatı.
Çatı var.
Arkadaşlar hepsini biz yaptık.
Evet. Evet arkadaşlar. Golemi öldürmüyoruz Tuğçe. Yoksa seni döverim.
Aynen, golem köy koruyor. Bizi de koruyor.
Ee, arkadaşlar.
Değil mi? Bizi de koruyor.
Evet, ben biraz madene gitmiştim. Ee, oradan demir falan toplamıştım.
Aynen.
Ee,
Neredesin abla?
bakın arkadaşlar, görüyorsunuz.
O sandık doldu. Arkadaşlar iki tane yan bilgisayar var şu an.
Para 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 biri biri. Nom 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 nom. Nom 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 nom. Vallahi seni öldüreceğim. Arkadaşlar Tuğçe Tuğçe'nin üstünde niye amca yazıyor? Çünkü amcamın bilgisayarından oynuyorum bebe. Ben kendi bilgisayarımdan oynuyorum bebe.
Ay, kaç, kaç.
Bebelerin bebesi. Evet, o zaman arkadaşlar biz de ne yapalım? Madene yolumuzu alalım.
Ben de geliyorum.
Sen gelme. Tuğçe sen gelme.
Ben geleceğim. Ben geleceğim.
Tuğçe döverim seni.
Ben seni geleceğim.
Tuğçe gelme gelme.
Ben de geleceğim. Ya ben de geleceğim.
Tuğçe git.
Ben de geleceğim.
Tuğçe gelirsen döverim. Tuğçe ben sana T P atacağım. T P T P. Ben çıkamıyorum. Yolu kaybediyorum.
Sen yolu kay.
Evet. T P atacağım ben sana. T P yani teleport. Arkadaşlar atlayayım mı? Ama atlarsa ölürüm. İşte bu seni beklerim.
Arkadaşlar burada pro oyuncu ve kral oyuncu ve oyuncu Tuğçe'nin kanalına abone olmayı unutmayın. Değil mi abla?
Aynen. Evet. En son bu madene gelmiştim arkadaşlar ben. Evet, buradan devam edeceğiz sizlerle. Creeper var, zombi var. Evet, şaşırmadık. Neden? Çünkü burası maden. Dındırı dındırı dındın, dındırı dındırı dındın, dındırı dındırı dındın, dındırı dındırı. Su damlası var, su damlası var, su damlası var. Patladı ki.
Arkadaşlar ne yapıyor acaba ablam?
Bağırarak konuş da arkadaşlar duysun seni bari ya.
Arkadaşlar acaba ablam ne yapıyor?
Bu ne lan? Tövbe tövbe yarabbi ya Resulallah. Evet, yemeğimizi de yamak. Ay yemeğimizi de yamak ne lan? Yemeğimizi de yedik. Bakırlarımızı toplayalım. Bakır girişimi.
Abla, abla sana bir soru, sana bir soru.
Bak şuradan su damlaları.
Su damlar bir gece, hayat damlar bir gece. Ne?
O ne? Allah bilir.
Su.
Çok komik. Çok komik. Tövbe yarabbi ya Resulallah. Oh, Allah rızası için çıktım.
Abla sen bir tane daha bir soru. Kanadı var, kuş değil. Kuyruğu var,
At değil.
at değil.
Tabii ki de balık.
Evet.
Nereden biliyorsun? Nereden biliyorsun? Canım benim, burada patlama canım. Arkadaşlar ben creeper'ları severim. Ama patlamalarını sevmem. Mesela bu bebe gibi. Arkadaşlar patlamasın diye vurup kaçıyorum.
Ne ses geliyor?
Patladı.
Evet. Almış.
Arkadaşlar benim amacım elmas bulmak.
Arkadaşlar benim amacım evi geliştirmek.
Evet, herkesin bir amacı var arkadaşlar. Tabii ki de yani fakir olmadığımız için yani gelebiliriz.
Yani görevi. Aa, ben ne yapayım?
Allah bilir Tuğçe.
Taş mı kırayım?
Arkadaşlar bu meşaleyi buradan alıyorum. Sonra buraya koyuyorum.
Arkadaşlar burada biz Nether yeri bulduk.
Evet, Nether portalı bulmuştuk. Arkadaşlar her an önüme bir şey çıkar diye korkuyorum bu arada. Ben size söyleyeyim. Keşke Tuğçe koruma olarak.
Ben ne yapsam acaba?
Benim görevim ne abla?
Evi geliştirmek dedin ya.
Tam ben yemek topluyorum.
Arkadaşlar bebek Tuğçe ile oyun oynanmaz, ben size söyleyeyim. Bu arada bakırları topluyorum da bakırlar ne işe yarıyor onu bilmiyorum arkadaşlar, haberiniz olsun.
Şey yapabiliyoruz dürbün.
Bu ne, ham bakır mı? Ham bakırmış.
Dürbün yapabiliyoruz abla.
Dürbün değil o, dürbün dürbün. Oh my god.
İşte aynısı.
Dı dı dın, dın dı dı dın. Bu ne lan? Evet arkadaşlar ben kodlardan anlamıyorum ama siz gene de bir gözünü. Şu an biz kaç blok?
O ne lan? Dur bir dakika, o neydi?
Biz kaçıncı kattayız?
Allah bir şey gördüm.
Altıncı katta mıyız? Lan biz altıncı katta mıyız? Arkadaşlar kodlardan bir şey anlamıyorum ben. Fazla. Fazla fazla.
O ne?
Ne ne?
Ha, kaplumbağaymış.
Ya kardeşim bak. Hayır kazmam bitiyor. Sakın yapma.
Yağmur yağıyor.
Sakın.
Ben eve biraz cam toplamam lazım. Kum toplayayım da. Değil mi abla? <coughs>
Evet arkadaşlar kazmamız kırıldı. Hayırlı uğurlu olsun. Hemen buradan tipi. Ya bu caps lock'u kim açıyor?
T P at.
Tabi oh my god. Dı dı dın.
Köy nerede biliyor musun?
Biliyorum. Bu arada ya off ve at her ve at her pardon. Pardon mu? Weather clear. Weather clear. Ya Allah sizin belanızı. Ve at her cürle ar. Tuğçe ölüyorum. Tuğçe.
T P at!
Allah belanı vermesin.
Hadi ya uyuyalım o zaman.
Ve at her cürle ar. Aa, yeter. Ve at her cürle ar. Allah'a şükür.
Sabah oldu Allah'a şükür. Çikolata.
Arkadaşlar kalkar mısınız ya? Aa, ne veriyorsunuz? Ne duruyorsun? Oh my god. Bizim kaç zümrütümüz vardı? <gasps> on tane zümrüt. Zümrütleri harcama Tuğçe'si, yoksa seni döverim.
Zümrüt yok ki bende.
Arkadaşlar evet golemle atışıyoruz. Benim adım bomba, soyadım ölüm. Dermişim.
Madenden çıkınca şeye kavuşma şeklim.
Arkadaşlar,
Gel lan gel korkak. Gel lan gel. Oh nasıl ama. Tarif kitabımızı kontrol edelim.
arkadaşlar normalde abla başka bir yere ev yapacaktı ama yapmadı.
Aynen aynen. Aynen. Aynen aynen. Aynen. Aynen aynen.
Ya manyak mısın sen?
Aynen. Aynen aynen. Aynen diyorum, dilime yapıştı. Aynen diyorum. Tamam. Oğlum oyun bug'a girdi lan.
Oyun baga mı girdi?
Diorit bende yok. Diorit bende yok yani arkadaşlar, diorit. Fırınımız var abi. Allah'a şükür iki tane fırınımız var.
Allah'a şükür bir, bir şey yapabileceğim. Arkadaşlar ben de, ben de
Güzel. What is going on?
doksan, doksan iki tane ekmek var.
What is going on? Nasıl oluyor lan o?
Evet, benim ne, ben ne yapacaktım? Kürek yapacaktım. Tamam. Bu taşı koydum.
Gel al abi, gel gel. Gel fakir. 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 Gel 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 gel. Al al al. Abi al, bedava bedava. Al al. Aldın. Almışlar. Fakir misin? Fakir bebesi.
Arkadaşlar burada çok güzel gidiyor.
Evet arkadaşlar inşallah.
Okul çok güzel gidiyor arkadaşlar.
Arkadaşlar inşallah Tuğçe'yi duyuyorsunuzdur. Amin.
Okul çok güzel gidiyor arkadaşlar.
Annem mükemmel.
Sizin okulunuz nasıl gidiyor?
Buradan oraya. Bir saniye Tuğçe, bir susar mısın ya? Bir sus ya. Aa.
Aa, sen sus.
Tabii. Arkadaşlar bu arada ben bu arada
Arkadaşlar biz böyle konuşuyoruz.
Biliri. Evet. Bom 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 bom. Bu turpu kim almış? Ay pardon, pancarmış ya. Pancarla turp arasında ne fark var? Evet.
Ancak ben ay arkadaşlar arkadaşlar ben her zaman ölüyorum.
Gel. Aynen arkadaşlar. Bu evi e, şey e, yağmalamıştık da. <laughs> Şey pardon yani yağmalamıştık. Dur. Aklıma bir fikir geldi. Bu sandıkta gelincik vardı. Bakın şimdi ne yapacağım.
Bakın şimdi ne yapacağım. Bu gülü aldım elime. Golem abi nerede? Diriri. Geldim arkadaşlar. Hayırdır oğlum sen? Oğlum.
Kime vuruyor?
Ben Tuğçe'yi vurdum mu? Ben Tuğçe'yi vurdum mu? Kim bana vuruyor? Oğlum dur dur!
Ne vuruyorsun?
Ya manyak mısın?
Ne vuruyor?
Canım yok. Golem abi. Merhaba abicim. Merhaba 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 merhaba. Al abi. Al. Al abi. Al. Al abi. Al. Al. Abi alsana. Manyak ya manyak.
Ben öldürmeye geleyim mi bu eve?
Hayır seni var ya öldürürüm.
Ha, kılıcım ateş.
Tuğçe yapma ya yapma ya. Of. Beni sinirlendiriyor ya. Aha.
Köylüyü öldürürüm bak.
Demirim nerede benim? Demirlerim burada. Golem amca. Arkadaşlar ya sabah oldu.
Amca, ay. Arkadaşlar.
Abi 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 abi.
Arkadaşlar az önce bizim evimize golem girdi.
Bak burada abi. Bir alacaksın. Okula gitmeyeceğim.
Bak ben senden daha iyiyim çünkü benim ateş kılıcım var.
Ah.
Vurayım mı?
Vurma bana. Canım az.
O zaman bana vurmayacaksın.
Abi bu ne ya?
Boks yaparsak seni indiririm aşağı.
Kardeşim ne yapıyorsun burada?
Öldüreceğim ulan. Öldüreceğim. Öldüreyim mi?
Bakayım balıklara.
Öldüreyim mi?
Bakayım. Ne oluyor lan orada? Abicim ya. Ne satıyorsun abi? Hmm, nom nom nom. Tövbe tövbe ya. Golem abi. Seni öldüren mi? Ha?
Öldüreyim mi kaplumbağanı?
Ha?
Öldürüyorum.
Oh! Diriri. Demir abi. Demir abi.
Arkadaşlar ben ablamı görebiliyorum.
Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar bir şey soracağım. Bunları niye toplamıyorsunuz? Oh my god. Aa. Of.
Al sana patates.
Arkadaşlar bu ne ya? Ne ya? Patates ki. Patates ki. Patates ki. Patates. Evet arkadaşlar. Kemik tozumuz çıktı ki. Şimdi.
Alelelele.
Sus lan sus.
Sizi var ya. Gibi de var. Arkadaşlar bak abla bir şey diyeceğim. Beni bir göstersene arkadaşlara. Bir göster. Arkadaşlar eğer abone olmazsanız sizi böyle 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 tokatlarım bu kılıcımla. Böyle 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 yaparım.
Arkadaşlar bu arada ben karakterimi böyle yapmadım. Oyun beni direkt bu karakterle doğurdu.
Ben de Steve'im.
Ne yapıyorsun abi? Ne yapıyorsun abi?
Ali seni de öldüreyim mi?
<gasps> yirmiye on beş. yirmiye on beş veriyormuş. Bakayım.
Abla videoyu bitirelim mi?
Sonra bitiririz canım.
Hadi bitirelim. Yemek yiyeceğiz ama. Ama yemek yiyeceğiz.
Ya dur yeri sonra ya.
Üst kata çıkalım mı?
Tövbe tövbe. Abi ben senden alışveriş yapmayı seviyorum. Sen de benden sev. Sen de benden sev.
Abi ben seni sevmiyorum. Abi sen kralsın var ya, adamsın sen.
Ee, arkadaşlar otuz üçün yarısı kaç ediyor? Tabii ki de on yedi değil mi?
<clears throat> Abi teşekkür ederim abi.
Zeki değilsiniz benim kadar. Ben çok zekiyim. Neredesin abi? Neredesin abi? Sen misin o abi? Yok sen değil misin?
Sen misin o abi? Sen misin?
Sen yürü git lan. Golem gelecek eminim. Bak gelmezse benim adım gelmiyor ki bebe. Bebe benden korkuyor. Abi ben, ben senden alışveriş yapmayı çok seviyorum abi.
Sen misin?
Vallahi ben senden alışveriş yapmayı çok seviyorum.
Öldürürüm bak bunu.
Öldür öldür, ben de senin kafanı kırayım.
Bakayım abi seni geliştirdim mi? Ah geliştirmemişim. Yürü git o zaman. Deli.
Buğday yok mu?
Demir golem. Hadi gel videoyu bitirek o zaman. Evet arkadaşlar bu videomuzdan bu kadardı. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok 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 seviyoruz. Ve gelsene buraya.
Bay bay.
Ve
Bay bay.
evet arkadaşlar.
Bay bay.
Bir deliyle video çektiğim için şu an çok pişmanım. Bye bye.
Selam.